You, you,
You, me, okay.
you istiyor?
Wait, people yok. Okay, sorry, say hi.
Hi. Hayırlı Ramazanlar Türkiye. Dört günlük e, korona tatilinde herkes evlerinde bulunmasını istiyorum. E, yani e, ah, it's close.
It's live video.
Really?
Yes. <laughs>
Çok çok hestaydı.
It's okay. <laughs> Hey, everyone.
<laughs> Gerçekten canlı mı? Real? Hani?
Yes, live.
Really? Allah Allah.
<laughs>
No prova?
What? Here, you got some questions. Oh, there's a question.
Ha, okey. Merhaba Türkiye. Hayırlı Ramazanlar.
This, I don't know what it says. <laughs>
Baklava.
Baklava.
Yes.
Oh, I'm gonna make. <laughs>
Ha, yes. Ha.
Yes.
Neler yazıyorlar oraya?
Oh, we got more questions. You wanna answer that one? Bilmiyorum.
Bursa.
No? Bilmiyorum.
Fuck off.
<laughs> You have a lot of questions. Which one? Choose one.
Yes, oruç tutuyorum.
Where? Choose. You boom. Push.
Yes. Dur bakayım şuradan. Yes, özledim.
What is this?
Bilmiyorum.
Oh, people wanna go live. You wanna go live with anyone? <clears throat> No one? This is Mürsel's first time going live, so I don't know. You don't know what you're doing, do you? Okay. Yeah, sorry. Um, so right now in Turkey, they're airing our season. So Mürsel has a lot of Turkish fans that um, we're gonna probably be talking to. I'll answer some English questions too, but sorry. <laughs> Go live with mom. Christian, does mom have
Selam Burhan.
an, uh, does mom even have an Instagram?
Oo, neler yazıyorlar ya.
Uh, yes, your mom pat pat. <laughs>
Çok kaba. Çok kaba.
You could pick a question and then you're taking too long. Come on.
I'm looking.
<laughs>
Eh, biraz öğrendi.
Describe Mürsel in one. Describe Mürsel in one word. Um, funny.
Lahmacun arkadaşım, lahmacun. Ne pizzası?
What? Um, favorite Turkish food? I like İskender. I like that right now. I like kisir.
Do, do you like pizza? Yes.
Oh, Mürsel makes piyaz salad, which is good.
Salad. Aha, ezan okunuyor.
But I like kisir. Oh, thank you. Do you want to go live with anyone? Here, we'll go live. Okay. So I chose someone to go live. We'll see. I, I'm, I've never gone live, really. Well, I've gone live with someone, but I haven't hosted.
Hello.
Hello.
How are you?
Good. How are you doing?
I am fine. Nasılsın Mürsel abi?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor abi Amerika?
Eh, şöyle böyle.
Alışabildin mi yani oradaki sürece?
Alıştım ya, on bir ay ya işte ilk, ilk iki ay bir zorlandım, sonrası alıştım. dokuz aydır canavar gibi gidiyor ya.
Güzel. Anna, Anna yengemizin böyle e, arkadaşlarla falan e, ortam nasıl yani? Güzel mi? Sevebildin mi?
İlk geldiğimde ortam iyiydi. Ee, sonra bu koronadan e, pislik çıkınca e, kötü oldu ya, gidemiyoruz hiçbir yere. Sadece postane, e, ev arası. Bir de Türk arkadaşlarım var burada. Onların yanına gidiyorum işte.
Oo süper abi.
He.
Mesela biz e, son bölümde T L C'de hani pek bir şey göremedik. Hani ev ortamını falan göremedim. Merak ettim. Sormak istedim. Hani çocuklarla falan aran nasıl abi?
İyi, onlar ev büyük olunca çocuklar odalara dağılıyor. Çocukları göremiyorsun ya. Fazla göremiyorsun. Yani sadece bir salonda görüyorsun, tamam. Ev geniş yani dört yüz beş yüz metrekare ev.
Hani Joe başlarda hani sana sıkıntı yaratmıştı. Şimdi aran nasıl peki?
İyi ya, Joey efendi adam ya. Allah'ın adamı Joey ya. <laughs>
Böyle arıcılık işiyle falan uğraşıyorsun abi sen de. Hani gördüğümüz anla.
Ha, arıcılıkla uğraşıyoruz burada.
<laughs>
Beekeepers.
Evet.
Ha.
Huh, beekeeper? What did you ask?
Ee, you, I don't speak English.
You don't speak English? Okay.
Ha, fazla bilmiyor musun?
<laughs>
<laughs> Efendim?
Fazla bilmiyor musun İngilizceyi?
Yok, çok fazla bilmiyorum. Yani e, Anna'yla konuşurken de zaten Translate'le konuştum yani. Böyle Google'a çevirip yazdım ona.
Ya ben e, Türkiye'de e, İngilizce kursuna gitmiştim. E, Amerikan İngilizcesiyle normal İngilizce farklı. Di- diyelim yani şöyle diyor, gramerleri az kullanıyorlar Amerikalılar.
Evet.
Gramerleri az kullandığından dolayı ilk zaman bayağı zorluk çektim. Şu an gidiyorum şimdi alışverişe gidiyorum, geliyorum, tozuyorum. Hatta göçmenlik bürosuna gittim. Orada işlerimi hallettim. Ya adamlar e, yapmasa demek ki yani anlamazlardı yani adamlar. Hiç şey yapmadım, zorlanmadım. Gittim, hallettim. Çat pat İngilizceyle. Yani ufak tefek gramer hata, hata, hatalarıyla hallettim işi. Yani, yani, yani demek ki işimi gör, görmesem, yani İngilizceyi fazla bilmesem halledemem yani. Adam kovalar seni. Hani ne, ne yapıyorsun sen, ne diyorsun? Hemen kovalar gönderir. Düşün ya, göçmenlik bürosu.
Aynen öyle.
Amerika gibi göçmenlik bürosu. Torpilini morpilini geçmedi ya.
<laughs> Aynen öyle abi. Başlarda böyle zorlanıyordun herhalde. Şimdi yavaş yavaş alıştım bayağı bir. Hani bunu görebiliyorsun.
Alıştım alıştım. Şu, şu an bilgisayar, şu an Texas'a giderim, Florida'ya giderim.
<laughs>
Gezerim yani şu an özgürüm yani.
Aynen öyle. Peki Türkiye'ye söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Valla Türkiye'ye
Burada sen bayağı ünlü oldun yani. Bayağı bir seviliyorsun herkes tarafından.
ya şimdi ben e, telefonum G P S'i Türkiye Türkiye üzerinde olmadığı için e, oradaki olan olan bitenleri fazla göremiyorum ben. Sadece yakınlarımın, işte arkadaşlarımın e, sayesinde görebiliyorum. Kuzenlerim var, onların sayesinde görebiliyorum. Fazla bir şey gözükmüyor. Ama e, buradayken buradayken e, çok fena. Diyelim ben şurada alışveriş merkezinden bir en az bir on tane insan e, fotoğraf çektirir benimle.
Evet.
He.
Yani burada seni bayağı eleştirenler de var mesela. Ee, Türkiye'yi böyle yanlış hani empoze ettiğini düşünenler de var. Çok iyi empoze ettiğini düşünenler de var. Seni çok destekleyen de var.
Ya şimdi bu e, film böyle basit bir ortamda yapılmıyor. Ya, geçiyorsun sabah saat dokuzda geçiyorduk e, konuşmaya. Bir tane koltuk var, bir tane şöyle basit bir sandalye. E, dokuz saat, on saat, on bir saat konuşuyorsun. Böyle iki tane, üç tane yönetmen var. E, çapraz sorular soruyor. Sanki karakolda bir savcılıktasın sanki. Çapraz sorular soruyor. Seni iki sıra, üç sıra e, bizi Tonga'ya düşürdü. Benim menajerim vardı. Onunla biz e, irtişat, yani işler yapıyorduk böyle. O, orada hatamızı gördük ama onu aldan onu silmiyor, silemiyor. Alıyor onu kullanıyor. Ama diğerlerinde biz e, şey yapıyorduk. E, so, söyletiyor. Hani söylüyor, söyletiyor. Ben söylemiyordum. Ama ilerleyen dakikalarda çevirip çevirip bir daha sokuyordu o lafı araya. Ama uyanıyorsun. Ama seni yoruyor. O adamlar dinleniyor. iki üç kişi karşına geçiyor. Onlar rahat. Geziyor, tozuyor. Sen sandalyenin üzerinde sert bir sandalye. Yumuşak da değil. İşte orada seni eziyor. İşte ağzındaki lafları almaya çalışıyor. Yani usta adamlar, profesyonel. Yine ben tahminim üç hatayla götürdüm ben işi. üç hatayla. Arkadaşlar dedi üç, üç, üç hatayla götürdüm. Not etmiştik. üç hatayla götürdüm.
Yani seni zor duruma sokacak sorular soruyorlar.
Zor duruma sokuyor seni. Zor duruma sokuyor. Seni yakalıyor. Adam diyor ki işte şöyle böyle diyor. Eğer orada sen onu bir yanıtlarsan hemen alıyor, orada kaydediyor. Uyanık olacaksın.
Evet, insanlar bunu düşünmüyor işte.
Düşün, ben onu düşünmem. Ben düşün. Her gün gidiyorsun, e, soruyorum e, kaç saat yaptık diyor. on saat yaptım diyor. dokuz saat yaptım diyor adam.
Valla bayağı bir sevildin abi, onu söyleyeyim sana. Yani bayağı bir tebrik eden var seni. Hani az dil, az bir dille e, Anna Hanım'la tanıştın.
Herkese teşekkür ediyorum ya.
Yani yenge falan diyoruz böyle. Bayağı bir güzel bir anı oldu. Türkiye içinde.
Teşekkür ediyorum. Hatam da olduysa kusura bakmasın arkadaşlar ya. Çünkü zor yani. Her gün çekim yapıyorsun. Sandalyenin başına oturuyorsun. sekiz saat, dokuz saat. Kaç saat yaptık diyorum. Diyor dokuz saat yaptık abi diyor. Vallahi ben bittim diyor. Sen iyi bitmedin diyor. Arkadaş.
Evet abi. Yani yorumlar falan da okuyorum abi. Bayağı bir sevenim var ya, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar dedi üç, üç, üç hatayla götürdüm. Not etmiştik. üç hatayla götürdüm.
Yani seni zor duruma sokacak.
Burak sen miydin ya?
Aynen, ben Anna yazan sürekli bendim.
Vallahi diyor bu Burak kim diyorum ya.
Anna'yla bayağı bir konuştuk biz diyor.
I don't understand what they're saying. No. <laughs> I don't.
He, he is not Burak.
Yes, I know. One minute, we will switch to somebody that speaks some English.
Memo.
Oh,
Yes.
Memo. <clears throat>
Ramazan.
What, Ramazan?
My kuzen.
Ramazan Misanoğlu. <laughs> Which soccer team does Mürsel like?
Yes.
Your soccer team, Antalya Sport, right?
Yes.
Yeah. Your mom?
Ne haber lan Burhan?
Uh, let's see. Should we just pick somebody?
Maybe Burhan.
Burhan nerede?
Lan neredesin lan Burhan?
Okay, fast, because you gotta, you can't be boring, okay?
Peki. No. Vallahi işte arıcılık sayfası vardı. International.
Hı hı.
Orada tanıştık. Uluslararası arıcılık, arıcılık sayfası vardı. Orada tanıştık.
Hı.
Ya bu arıcılık, bu arıcılık sayfası yani çok büyük bir camia. Orada tanıştık. Öyle, öyle yani.
Çok güzel. Çok güzel abi. Peki sana gelen tepkiler memnun musun?
Vallahi te, tepki de tepkiyi de takip edemiyorum. Yani, yani hiçbir şeyi takip edemiyorum şu an. Her şey burada çok hızlı olduğu için hangi birini takip edeceğim şaşırdım.
Çok güzel abi.
Sadece Instagram'ı kullanabiliyorum şu an. E, telefonun G P S'i Türkiye'de olmadığı için e, göremiyorsun fazla bir şeyi.
Hı hı. Hı hı. Güzel abi. Peki Türkiye'ye söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ben de bu e, yayında söylediklerinizi Instagram hesabımda paylaşacağım, bu hesabımda. Var mı söylemek istediğiniz Türkiye'ye bir şey?
Valla e, herkes kendine iyi baksın. E, hayırlı Ramazanlar diyorum. Başka diyeceğim yok.
Bir saniye. Şunu çevirmem lazım. Tam. Heh. Anna want to say something, Anna? Uh,
Okay. Into English.
Turkey. You want to say anything?
Do you want me to say something in Turkish?
Yes, yes.
<laughs> My Turkish is çok kötü.
Just a little bit. Just merhaba, inşallah.
Merhaba, inşallah. Uh, <laughs>
Just that?
I don't know what to say. Uh, bilmiyorum.
Okay. Tamam. Ee, çok teşekkür ederim e, yayını aldığınız için abi. Ee, size iyi günler diliyorum.
Thank you.
Görüşmek üzere. Thank you so much.
You're welcome.
English, English, okay. So I'll answer some questions in English. Has um, Mürsel taught me Turkish words? I'm learning a little bit, but um, I'm having a hard time learning Turkish. It's pretty difficult for me. Some of the words I just don't even know how you're supposed to pronounce them, so I gotta work on it more. Okay. I won't talk about our marriage or anything like that, or if we got married, just because I want you guys to finish the story. Okay. Who can speak English will go live with you. Boys are good. I'm, I've got Rosetta Stone, so I'm gonna try to learn Turkish. I just have to have the time. Right now, all the boys are home and the guys I take care of are home, and it's kind of hard for me to get a minute to myself to do anything. Plus working and let's see.
Maybe. Okay.
Who? What?
Maybe finish.
Okay. We'll go live later. We have some work we got to get done since it's a nice day out. I'll be posting more photos. I gotta make baklava today. Maybe some Monty. Is it Monty? Manti? Monty?
I, I like my
<laughs> So I'll post some more photos of that. Anyways, we'll we'll go live again. You guys have a good day.